Kıymetli Jakamen ailesi ve moda dünyasına ilgi duyan değerli konuklarımız. Jakamen'in Dörtyol mağazasının açılışına hoş geldiniz, şerefler getirdiniz efendim.
Birlikte iş yapmış olmaktan dolayı e, mutluluğumu dile getirmek istiyorum. Gerçekten kıymetli bir aile. Onlarla iş yapmış olmaktan dolayı e, çok mutluyuz. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Jakamen'in dört yıla hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.